Türk resminin en parlak yıldızlarından biriyle tanışmak ister misiniz? Işığın ressamı Nazmi Ziya Güran için belki de yaz güneşi benzetmesi daha yerinde olur. Çünkü o memleketin güçlü gün ışığına ve o ışıkta bütün canlılığıyla göze görünen renklerine hayrandır. Tarihsiz Peyzaj Haliç tablosunda bunun ipuçlarını yakalayabiliriz. İstanbul'un sembolik ve en karakteristik yerlerinden birinde Haliç'teyiz. Ressam güneşin kendini ancak göstermeye başladığı bir saatte malzemelerini yüklenmiş, Kasımpaşa civarında kıyıda gözüne kestirdiği bir yere yerleşmiş olmalıdır. Tıpkı bir fotoğrafçı gibi akşama kadar günün değişen ışıklarının tadını çıkarmış, seçtiği anları tuvaline olanca canlılığıyla dökmeye çalışmıştır belki de. Bu tabloda kadraja neler sığmıştır peki? Geniş bir gökyüzü ve deniz. Yavuz Sultan ve Fatih camilerinin silüetleri ve rüzgarın desteğini arkasına alıp sahneye giren bir yelkenli. Ön plandaysa denizin okşadığı kayalar. Ressam tarafından doğanın bir uzantısı olarak önemsenmiş oldukları belli. Onlar da görevlerini yerine getirmiş, resmin derinliğine katkıda bulunmuşlar. Ama başrol bu unsurların hiçbirine ait değil. Bu tablonun görünmez kahramanı, ressamın fırçasının ucundan dökülen ve adeta onun imzası haline gelmiş olan ışık. Her şey onun fırçasına özgü o yumuşak, her şeyi sarıp sarmalayan ışıkla aydınlanmış ve birbiri içinde erimiş. Haliç'in sularını daha maviye, yapıların beyazını daha parlak beyaza, gökyüzünün pembesini eflatuna çeviren o. Dokunduğu her yeri kendine has bir pusa döndürüyor. Güneşin veda etmeden önce ufka son bir cömertlikle yaydığı son ışığı yakalamayı başarmış ressam. Ve adeta yüreğinde bu ana tanık olmanın minnetiyle dökmüş tuvale hislerini. Nazmi Ziya Güran, ışık ve neşeden parlayan tüm eserlerindeki gibi bu tablosunda da en çok güneşin binbir pırıltısından etkilenmiş. Tabiatın ona sunduklarını bir nimet olarak benimsemiş ve tuvaline aynı gerçeklikle yansıtmış.
Ressamın ışıkla flört edercesine savurduğu fırça darbelerinden bir huzur ve mutluluk yayılıyor. Türkiye'nin ilk empresyonist ressamları arasında başı çeken Nazmi Ziya Güran, Horhor Mahallesi'ndeki baba evinde, Çamlıca'da, Süleymaniye'de ya da Fındıklı'daki geniş camlı atölyesinde, Boğaziçi'nde, Haliç'te, Üsküdar'da, deniz kıyılarında, kentin tepelerinde, sokaklarında, kırlarında, işgal yıllarında ya da Cumhuriyet coşkusunun doruğunda her şeyiyle İstanbul'un bir parçası, gözlemcisi, tanığı ve ressamı olmuştur. Her şeyin üstüne bir tutam ışık serper Güran. Güneşi paletine sıkar, boyalarına karıştırarak kullanır sanki. Fırçasını bu güzel kentin bahçe ve parklarında, sokak ve mahallelerinde, köşk ve konaklarında, sahil ve rıhtımlarında dolaştırırken denizi, tekneleri, cami ve kiliseleri, kahveleri, çeşmeleri ve bu kentsel ortam içinde İstanbul insanının akıp giden yaşamını ele alır. Işığın peşinde geçen bir ömürden geriye de benzersiz yapıtlar kalmıştır. 38'e 56 santimetre boyutlarında yağlı boya tekniğiyle resmedilmiş Peyzaj Haliç, Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde görülebilir.